Selamünaleyküm. Bugün yeni imanıcımdan, yeni kasketimden karşınızdayım. Bunu geçen sene Türkiye'ye Bergama gittiğimde aldım. Bergama'da aldım. Ara ara her yerde baktım. Hiçbir yerde bulamadım. Geçmiş kadar modası bundan. Yok bak. 8 köşe kasketim benim bu. Ne yapıyorsunuz bakayım? Hala da düşünüp durur musunuz? Gelmeyeceksiniz bu tarafa. Hadi bekleyip durun bak. Bir an önce biletinizi alam. Sizi buraya <laughs> getireyim diyeceğim. Neyse yani gelmek isteyene yolumuz açık. Yaylalardan, ovalardan abim in de gel. Yayan değil, hava arabasına be abim bin de gel. Dayın geldi, baban geldi. Amcan geldi, arkan geldi. Davul zurna çalan geldi. Hadi gari sen de gel. Helva geldi, sucuk geldi. Kimisinden nazar boncuk geldi. Hacı Osman'dan gocuk geldi. Hadi gari sen de gel. Bacalardan duman geldi. Ayva şalgam mamam geldi. Komşu köyden imam geldi. Hadi gari sen de gel. Tarlalarda ayrık otu. Amcam yolda gel. Komşu dayın parayı bulmuş. Acık ondan borç al da gel. Denizli'den Koca Mustafa geldi. Ankara'dan Ruhi dayın geldi. Marmaris'ten Kılıç geldi. Kayseri'den Sucuk geldi. Hadi gari sen de gel. Kampot'tan 4 kişilik aile geldi. Bizim oteli beğenmedi. Yan otelde kaldı. Otelci kalan müşteri de çaldı. 2 gün sonra bizim otel yine doldu. Hadi gari sen de gel. Mehmet geldi, Muhammed geldi. Seyfi geldi, acayip keyfi geldi. Kamboç kızları hoş geldin demeye geldi. Hadi gari sen de gel. Almanya'dan Mustafa geldi. 25-30 kişi bilet aldı. Bir sen gelmedin, gözüm yollarda kaldı. Hadi gari sen de gel. Azerbaycan'dan gençler geldi. İzmirli hemşerim Server geldi. Anadolu'dan Mehter geldi. Daha ilk günden Kamboç kızı onu aldı, bizden çaldı. Kaptı götürdü köyüne. Bizden mutluluklar darısı düğüne. Ne bekleyip durun? Hadi gari sen de gel. Sen de gel, sen de gel. Yanındakiler de gelsin. 3 kişi var ya bak, hani beni dinleyen 3 kişi arkadaş. Siz de gelin. Tamam mı? Şimdi kampanyamız son hız devam edip duruyor. Tabii ha deyince bugünden çıkıp da yarına buraya gelmek zor. Anlıyorum ben insanları. Ama planınızı programınızı yapın. En azından bak.
Ölmeden buraya bir ay bir görün. Tamam mı? Bu şehirde Türkiye'de görmediğiniz çok şey var. İnsanlar çoğusu mesela işte Pattaya görmüş, şey görmüş, hani Tayland'a gelip gitmiş. İşte ben diyor buraları biliyorum diyor. Ya bizim şehrimiz bir başka. Tamam mı? Ben Pattaya'ya çok gittim. Turda getirdim. Ama orada başka. Orada gittiğin zaman tamam çok şey bulabilirsin de her şey tabii ki işte karı kız üzerine kurulmuş birazcık. Bir de turlar murlar var. Başka bir şey yok. Yaşamak şehir değil. Bizim bura yaşamanın şehri. Belki de aşkın şehri. Burada belki de seni bekleyen bambaşka bir şeyler olup duru. Bekleyin gari bak, gelin gari. Bir görün gari. Tamam mı? Sırayla, parayla değil. Tabii ki parayla ama bu defa da sırayla değil. Neyse yani şey yapalım. Beklerim. Gelmenizi isterim. Şimdi bu noktada biraz ciddileşeyim. 3 numara gözlüğüm nasıl? Yakından daha iyi görüyorum. Uzaktan göstermiyor bu. Yani gözlem iyice bozulmasın diye yakından bakıyorum. Ötekiler kırıldı. Her 2-3 günde bir gözlük kırıyorum ben. Önemli değil. Çamurun içinden çıkıyor bazen. Bazen bilmem ne oluyor işte falan filan her neyse. Falan filan Inter Milan değil mi? Şimdi beni bir beğenir misiniz bu noktada? Hani unutuyorsunuz ya bazen, hani aklınıza gelmez. Gerçi ilk hemen benim video çıkar çıkmaz şak böyle 10 izleme 10 beğeni geliyor. Ben bu kişileri bir gün bulacağım, tespit edeceğim. Çok teşekkür edeceğim. Ama yine de ilk benim gördüğünüz, şu an yeni izliyor olabilirsiniz, tamam mı? Ama sonuçta yani 3000 2000 kişinin izlediği 5000'e varan izleme oldu şu anda. De yani 200-300 beğenme ne anlama geliyor? Demek ki beni 4000 kişi izlemişse, 400-300 kişi beğenmişse demek ki daha 3700 kişi sadece izlemiş. Ya beğenir misiniz beni arkadaşlar? Bir beğeni verin. Bedavadan bir beğeni verin beni. Ben size burada bir bira ısmarlayacağım. Söz. Bedavadan bir bira ısmarlayacağım. Tamam mı? Şimdi bunun ötesinde bir de eğer paylaşırsanız, bir de yorum yaparsanız çok şey istedim gibi geliyor size ama hani bir de paylaşırsanız bile Facebook'unuzda, bak kötü bir şeyler söylemiyorum ben sonuçta, hani şey hani espriler anlatıyorum bazı şeyleri. Hani başkaları da izler, belki daha çok kişiye ulaşma şansımız olabilir. Değil mi? O yüzden abi bir beğenip bir yorum yap verem, tamam mı? Bir de nokta koy ver isterse yoruma. Yani uzun zor gelirse. Ondan sonra bir de paylaşıver böyle Facebook'ta. Varsa Instagram'ında, nasıl olduğunu bilmiyorum. Instagram kullanmıyorum ben. Yani bir şey olsun, bir faydanız olsun diye ricalarım var sizden. Son iki videoda ben size hani buradaki gerçeklerden bahsettim. Soruların da doğrultusunda geldi bu videolar. Hani orada bize neler var kötü falan filan bunları anıt dedim de işte hastalıklar falan dedim de bak tekrar dün de söyledim. Burada öyle size hastalık falan beklemiyor. Burada olası hastalıklara yakalanma durumunuzda burada tedavisi var demek istedim. Hani korkulacak bir şey yok demek istedim. Gelin. Tamam mı? Korkmayın yani. Tamam mı? İlaç milaç da getirmeyin diyeceğim de bu hani kalp problemi olan insanla ilgili doktorlar kızıp duruyor yani. Tamam mı? O yüzden şey yapmıyorum. Israr etmiyorum. Sen ilaçtan getir ama aynıların muadilleri burada var. Tekrar her video söylüyorum bak yani. Buraya gelin burada. Şey gerek yok. İnegöl'e ve İbrahim May ile selam buradan. Tamam mı? Özellikle rica etmiş. İnegöllü hemşehrilerimize buradan selam gönderiyorum. Bu arada Şenur ablam beni her videoda çok böyle mesut ve bahtiyar ediyorsun. Tamam mı? Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Burada kaldın 3 gün, beni memnun ettin 300 gün. Çok teşekkür ederim sana. Himalaya tuzundan bahsediyor. Burada ona ben öğrettiydim Himalaya tuzunun faydasını. Şimdi diyor hala diyor içiyorum diyor. Yani gün mesela 1,5 litre suyun içine bir kaşık Himalaya tuzu atıp alkalisini yükseltiyoruz. Yani şeyin pH'ini yükseltiyoruz. Yani gidip de marketlerden öyle pahalı pahalıya şey almaya gerek yok. İşte 9 pH olan, işte 8 pH olan su almaya gerek yok. At bir kaşık suyu bak pH'i onu geçiyorsun sana. Tamam mı? Çok önemli. İçinde bunun 84 tane mineral var. Bu mineraller vücuda ihtiyacı olan şeyler. Çok bir de bu tansiyonu falan çıkarmaz. Himalaya tuzu tansiyonu çıkarmaz. Himalaya bu tansiyonu çıkaran sodyum klorür. Naci abi, Naci. NaCl var ya, NaCl o. O sofra tuzu zararlı. Ondan sonra işte bunu Şenur ablayla geçen sene bayağı bir oturduk konuştuk. Şimdi diyor hep diyor içiyorum diyor. Alıştım diyor. Tadı da pek güzel geliyor diyor. Ben de bu konuda çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Tavsiyelerim dinlendiği zaman, uygulandığı zaman beni böyle çok mutlu ediyor. Şimdi burada bu arada dedik ya şiirde de geçti. Burada bir ben sizin için bir hani biraz daha benim klasın üst klasından bizim otel hani çok iyi bir otel değil ya. Ben size daha iyi bir otel arıyorsunuz diye şey yaptım ya. Yani iyi oda yapmaya çalıştım ya. Yanındaki bir şey var. Otelle anlaştıydık. O iyi fotoğraflar onun odasındandı. Dedik ya farkı sonuçta ekleyip o müşteri oraya gönderelim dedik ama olmadı işte. Bazı şeyler ters gidiyor. Yani insanlar bir verdiğin zaman ikiyi istiyorlar. Üç verdiğin mi beş istiyorlar. Olmadı yani. Burada hani hoş olmayan bir iki şey oldu. Ama bizim bir kaybımız yok. Onunla ilgili yok. Ben şimdi size yeni bir yerle anlaşmak üzereyim.
Hani ailecek gelecek olanlar için yapıyorum bunu. Yoksa ben hala daha 300 dolar geliri olan işte emekli maaşla nasıl geçinirim diyen insanların peşindeyim. Tamam mı? Ama buraya gelip de hani bir 10 gün kalacak adam, 5 gün kalacak, işte bir ay kalacak, neyse kısa dönem kalacak ama gelmişken hani çok da fazla burada bizim yerel yemeğe takılmak istemeyen, hani Türk yemeğe takılmak istemeyen, ondan sonra ne bileyim işte içki içmiyorum diyen bir takım insanlar var. Bunlara da böyle uygun fiyattan havuzlu, mavuzlu, güzel ve klimalı oda sağlayacağım. Bir de onlara motosiklet de vereceğim. Zaten yakın mesafe, hani aşağı yukarı anlaşmak üzereyim yani. Tabii ne olacağı belli değil. Motosiklet de vereceğim. Hem gezersiniz motosikletle beraber burada. Tamam mı? Hepsi içinde uygun bir fiyatlamaya çalışıyorum da hani bunu şu anda aslında konuşmanın bir anlamı yok da ben yine de hani bir açıklayayım dedim yani. Burada bir şey kalmasın artık, soru işareti kalmasın yani. Şimdi bana soru sorun. Ama sorduğum soruda mümkün oldukça böyle bir zor, hani çalışmadığım yerlerden de gelsin ki o soruları ben çalışıyorum. Hani gün boyunca araştırıyorum. Size doğru cevaplar vermeye çalışıyorum. Bu doğrultuda şey yapın. Hani beni zorlayın biraz. Mesela şey isteyen var. Hani birçok kişi oradaki işte hastalığı boş ver Feridun abi. İşte ne bileyim işte kötü şeyleri boş ver. Sen bize kızlardan bahset diyorlar. Tamam mı? Kızlardan bahsedeyim ben size. Şimdi Kamboç kızları çok rahat. Yani böyle tabuları yok. İşte gösterim elletmem diyen insanlar değiller. Yani bizim Türkiye'deki gibi kızlar değiller. Övmüyorum, o iyi bu kötü demiyorum. Bizim Türk kızlarımız da çok güzel kızlar ama çok şeyler be ya, böyle bir, yani yıllarca uğraştık yani, yıllar çok böyle bir hani zorlar yani, tamam mı? Yani çok zorlar yani. Tamam mı? Burada daha bir kolay arkadaş olunabiliyor. Hani her anlamda arkadaş olunabiliyor. Sonra işte mesela Ladyboy videosu yaptık. İnanılmaz iki kat izlendi ötekilere göre. Ben korktuydum o videoyu yaptığımda. Ama bunlardan da size daha farklı böyle bir iki video daha yapacağım zaman içerisinde. Yani burası tabii ki hani kızlar deyince hep aklınıza şey gelmesin, kötü kızlar gelmesin. Zaten kötü kızlar, iyi kızlar cennete gider, kötü kızlar Pattaya'ya gider. Burada kötü kız yok. Varsa da tek idare edip durur işte yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi bilet fiyatları artış gösteriyor. Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisiyle bilet fiyatları yukarı doğru çıkıyor. Tamam mı? Sıcaklık düştükçe, yani soğuk arttıkça bilet fiyatları artıyor. Niye? Çok insan geliyor. Önümüzde bak şey var.
Şey yılbaşısı var. Bu İsa'nın doğduğu gün var yani 25 Aralık. Tamam mı? 25 Aralık'ta doğmuş İsa. Onu bayram yapıyorlar burada. Yani bütün dünyada onun bayramı, yılbaşı 25 Aralık'ta kutlanır. Tamam mı? Ondan sonra 1 Ocak'ta bir daha 31 Aralık akşamı bir daha kutlanıyor. O zaman bir miladi yeni yılbaşı oluyor. Yani bir kere bir insanlar İsa'nın doğumunu kutluyorlar. Bir de üstüne 5 gün sonra yılbaşıyı kutluyorlar. Zaten orada o zaman yer falan kalmıyor. O zamana ben gelim, Feridun abi bizi bekliyor derseniz ben sizi vallahi bahçede yatırırım. Tamam mı? Beğenmediğiniz odalar bile dolu oluyor o zaman. Tamam mı? Yer kalmaz. Ya şimdiden rezervasyon yapacaksınız. Tamam mı? Bana 10 lira gönder benim hesabıma, rezervasyon yapayım. Ciddiye alalım yani. Tamam mı? Ya işte 50 lira gönder, rezervasyon yapayım. Gerisini burada hallederiz yani. Tamam mı? Sadece ciddiye açısından yani. Yoksa hani gene demesin birileri bak para toplumuna çıkmış bu adam falan filan diye. Derdimiz para değil. Ama rezervasyon önemli. Tamam mı? Booking açmıyorum. Bak Booking'de niye açmıyorum? Daha önce anlattım. Booking benim odayı ben en ucuz Booking'de ben en ucuz fiyatı ben koyuyorum. En tepeye çıkıyor Booking'de. Böyle adam baktığı zaman uzaktan benim otel en ucuz. Tamam mı? Hemen şey yapıyor. Yurt dışından gelecek. Hani bu polisler pasaportta şey arıyor ya. Hani ucuz iptal edecek falan filan otel arıyor ya. En ucuz. Hemen benim oteli rezerv ediyorlar. Ondan sonra gelmiyor. İptal de etmiyor. Booking'e ben kalmayan kalan müşterinin 10 katı şey ödedim. Para ödedim. Kaç ay boyunca. Adam gelmiyor. İptal de edemiyoruz. Hani peşin para al diyorum Booking'e. Booking dediğimiz bu hani şey, uluslararası bir Agoda var, Booking var, bir de Expedia var. Bunlar burada hani oteller önceden aldığınız siteler. Yani bizde Otel.com bilmem ne işte var ya bunun gibi şeyler ama <clears throat> bizdekiler Türk. Sadece Türkiye'de geçerli. Yani Booking burada tabii Hollanda firması. Türkiye'de şu an açık değil ama her yer herkes buradan yapıyor rezervasyonunu. Ama sıkıntılı. Yani ben çok para ödedim onun için. Yani gelen paradan daha fazlasını Booking ödedim. Şimdi kapattım. O yüzden oradan alamıyorum şeyi. Bir şey olduğunda bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Geleceğim, kalacağım, göreceğim. Tamam mı? Veni vidi vici gibi durumlar WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Merhaba, nasılsın gibi şeyler için çok cevap vermiyorum. Burnum kalktı. Tamam artık ben de şey hani ne derler? G Türk kalktı derler yani işte. Şimdi burada şey yapmayayım. Neyse. <clears throat> Şimdi beklerim her şekilde.
Yılbaşından sonra <clears throat> Çin yılbaşısı var Şubat ayında. Ondan sonra Nisan'da Happy Khmer New Year var. Yani buranın yılbaşısı var. Bizim 4 tane yılbaşı var önümüzde. Bütün yılbaşılarda buralar ana baba günü gibi. Yer bulamazsınız. O yüzden ne yapın ne edin gelecekseniz şey yapın. Tabii gelip de mesela bende kalmayacak olan bir sürü insan var. Benim çağrımla gelen şu an bir sürü insan var. Adam ben diyor senin videoyu gördüm diyor, geldim diyor. Yerleşmiş başka bir yere otele, tamam mı? Beni görmeye geliyor. Bir çay ikram ediyorum ama dostluğumuz o kadar olsun. Yani çaydan sonrası benden bir şey beklemeyin. Videolardan öğrenin. Videolardan sonra benden daha fazla bir şey isterseniz ben size kalkıp gezemem. Size misafirperverlik fazla yapamam. Çay ikram ederim, kahve ikram ederim. İçersen içkini, parasını verirsin. Gelirsen akşamları Türk yemeğimiz var. Sabahları Türk kahvaltımız var. Fazla kişi olursa serpme kahvaltı gibi bunları katılabilirsin. Ama orada noktalıyorum. Bu çok sıkıyor bu konu şeyde. Şimdi bir mesaj geldi dün bana. Ciddiye aldım. Diyor ki bana diyor 30 dolar gönder diyor. Bir arkadaş, ismini açık etmiyorum şu anda. Senin diyor Ekşi Sözlük'te diyor sana hesap alayım diyor. Senin diyor en az diyor 300-400 bin kişi görür diyor. Abonen çoğalır diyor. Şimdi tabii böyle bir şey insanın isteyesi geliyor da 30 dolar da çok para değil. Ama yani hakikaten doğru mu acaba? Bununla ilgili bilgisi olan varsa ben kendim alabiliyor muyum mesela böyle bir hesabı? 30 dolardan değil mi aslında? Keşke doğru olsa da ben bu arkadaşa 30 dolar yardım yapsam keşke. Önemli değil. Vere vereyim ama sonuçta hani şey üzüyor insanı, hani böyle bir şey gönderdiğinde iş yapılmıyor ya. O zaman çok üzüyor bak. O 500 dolardan daha şey o kötü. 1000 dolardan daha kötü. 1000 dolar verirsin, aynı işi yaptırırsın, tamam mı? Memnun olursun ama 30 dolar diye gönderirsin, hiçbir şey olmaz. O üzer beni yani. Üzülmek istemem. Tamam mı? Ölmeye değil yaşamaya gelin diyorum ben size. Tamam mı? Dün bir arkadaş gene şey demiş hani oradaki E harfi A olacak demiş. Bak demiş Feridun'a çok takılıyorsun demiş. Oradaki i'ye u'ya takılıyorsun demiş. Bunun demiş, doğrusu yaşamaya olacak demiş de. Yok. Burada yaşamaya. Ya, hatta ya i'yle de olabilir. Yaşamaya. Ya hatta oradaki harfi komple kaldır. Tamam, kaldır at böyle komple. Yaşmaya, yaşmaya. Ölmeye değil, yaşmaya gelin. Yani yaşamaya gelin. Tamam mı? Burada sizi güzel bir hayat bekliyor. Ben burada beklediğini düşünüyorum ama bak Siem Reap'e gelirsiniz, başka bir yerde kalırsınız, tamam mı? Orada burada bir takım şeyler başınıza gelebilir. Pahalı olabilir, şu olur, bu olur. Ben onu bilmem. Ben sonuçta bak düşük gelirli, dar gelirli için burada bir şey yaptım. Ortam sağladım. Varsanız low quality, düşük kalite yaşamaya beklerim sizi. Yaşamaya gelin. Tamam mı? Çok para harcamaya gelmeyin. Çok parası olanlara zaten diyalog kurmak istemiyorum.
Ondan sonra Fatih Güney Rize dostumsun. Tamam, her şeyde bana destek mesajları, kötü yorum yazanlara ters cevaplar. Ben seviliyorsun. Teşekkür ederim sana. Ben böyle kişilere ihtiyacım var. Çok benim adıma bazen birilerinin ağzının payını vermek hoşuma gidiyor yani. Vertrauen ist gut, aber Kontrolle ist besser demiş bir müşterimiz. Yani güvenmek iyidir ama kontrol daha iyidir demiş. Doğrudur, katılıyorum. Değişik bir Almanca söz olduğu için videoya aldım konuyu. Bir doktor diyor ki tüm videolarını izledim diyor. <clears throat> Ve %99 katılıyorum diyor. Yani anlattığım bu sağlıkla ilgili kısmına. Evet, ben şahsen yaşadığım şeyleri söylüyorum. Bu konuda benim bu kalp krizi 2015'teki hikayemi bir gün video yapmak istiyorum. Eğer dinlemek isterseniz bana bunu ya gerekli gereksiz şeklinde böyle belli ederseniz renginizi sevinirim. Yani insan anlatmak ister. Çünkü bir gün ben giderim, o şey kalır. Hani neler yaşadığımı, nelere karar verdiğimi, hangi psikoloji yaşadığımı hem böyle biraz espri dille hem de ders verecek bir şekilde sizlere yani örnek olacak bir şekilde anlatmayı isterim. İstiyorsanız bana bununla ilgili şey yapın. Hayatımdan tabii ki bir sürü hikayeler var. Başından geçmiş. Yani zaman zaman bunlara yer vermek istiyorum. Her şey Kamboçya demek değil. Kamboçya dediğin zaman artık insan bir şekilde sıkılıyorlar. Hatta bir seyircim demiş ki ben demiş seni sadece sen olduğun için izliyorum demiş. Yoksa demiş Kamboçya benim umurumda değil demiş. Bak böyle iyi oldu. Ben şimdi daha net görüyorum bak. Sadece demiş böyle kötü olmadı değil mi? Mafya gibi mi? Yok canım, alakası yok ya. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Yarın normal şapkamı giyeceğim. Bugün bunu bir deneyeyim dedim, bakalım ne olacak diye. Şöyle ne olduysa yeni şapkaydı ama orası bozulmuş. Neyse. Şimdi bugünkü videoyu çok uzatmayacağım. <clears throat> 20 dakikada keseyim. Hem sıkıldı insanlar böyle muhabbetlerden. Gelen yorumlara çok dikkate alıyorum. O yüzden hani güzel video yapmak bir şeydir. Yani video yaptım diye video yapmak da iş değil yani. O yüzden ben bugünlük size sadece 20 dakikada veda etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Sorularınızı bekliyorum bakın. Sorularınızı bekliyorum. Evet, tamam mı? Sorularınızı bekliyorum.